Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir tane mesnet tepkisi örneği çözeceğim. Öncelikle sorumuza bakalım. Bir tane kalem alayım. Mavi olsun. Burada 4 kilonewton bölü metrelik bir yayılı yükümüz var. Bu 5 metre genişliğinde bir kirişe yayılı bir şekilde uygulanıyor. 4 kilonewton tekil yükümüz var. Sol tarafta bir sabit mesnetimiz. Burada da kayıcı mesnetimiz mevcut. Bunların mesnet tepkilerini yazalım. AY, bir de bu yönde AX. Burada da BY mesnet tepkisi var. Öncelikle sistemin bir şeyin türüne bakalım. 3 tane bizim denge denklemimiz mevcut. Denklemi. Şöyle denge diyelim. Buraya baktığımız zaman 2 bilinmeyen, 1 bilinmeyen, 3 tane de bilinmeyenimiz var. Herhangi bir mafsal vesaire olmadığı için bunları da yazmıyorum. 3 eksi 3 diyorum. 3 bilinmeyenden 3 denge denklemini çıkardığımızda 0. O zaman bu sistem izostatik diyebilirim. Aynı şekilde stabil bir sistem. Yani herhangi bir kayma vesaire labillik yok. Şimdi bunu yaptıktan sonra yapacağım işlem mesnet tepkilerini bulmak. Öncelikle B mesnedinin tepkisini bulalım. Şimdi B mesnedinin tepkisine baktığımız zaman A'ya göre moment alacağız. Yani bu noktaya göre. Şimdi yayılı yükümüzü öncelikle indirgeyelim. Şöyle. 2 kilo çarpı 5 diyeceğim. Buradan 10 kilonewton edecek. Birimsel olarak baktığınız zaman kilonewton bölü metre çarpı metre derseniz zaten kilonewton kalır. Onu da yazdım. Burada bir tekil yükümüz var. 4 kilonewton. Bunu yazmam gerek yok. Bir de BY'miz var. Şimdi toplam MA eşittir 0 diyebilirim. BY çarpı 5 metre. Aradaki mesafe, dik mesafe 5 metre. Bunu eksi kabul ediyorum. Benim yön kabulüme göre şöyle pozitif. O zaman tam zıttı ise eksi diyorum. Ondan sonra 4 kilonewton'a geldim buradaki yüke. O da kuvvet koluna baktığımız zaman ise 2 metre.
Bununkini de yazalım. Bununki de 5 bölü 2'den 2,5 metre oluyor. Bunun da yine aynı şekilde BY gibi yönü eksi yön kabulüme göre 4 kilonewton çarpı 2 diyorum. Yukarıdaki kuvvetimin yönü ise artı 2, 10 kilonewton bulmuştum tekil yük olarak. 10 çarpı 2,5 ediyor, eşittir 0 diyorum. Şimdi bunları toplarsam şu kısım 17 ediyor, eşittir 5BY ediyor. BY'yi yalnız bırakırsam 3,4 kilonewton ediyor. Bu benim B'deki mesnet tepkim. 3,4. Tabi şimdi siz buradan sonra toplam Fy eşittir 0 diyerek buradaki AY'yi bulabilirsiniz. Ama bunu sınav anında yapın. Normal bir şey yaparken bunu yapmayın. Yine buraya göre moment alıp buradaki mesnet tepkisini de bulmaya çalışın. Şimdi ben onu da yapacağım. Kalem rengini değiştireyim. Bordo yapayım. Şimdi toplam MB eşittir 0 diyorum. Yön kabulüme göre ise şu yönde pozitif diyorum. Şimdi çarpıyorum. Şuradaki kuvvetim 10'du. Bakın buraya göre moment alıyorum bu sefer. 10 kilonewton çarpı 2,5 metre ediyor. Yarısı 5 metrenin. Bu da böyle döndürüyor. Bu böyle döndürürse bu da böyle döndürüyor. Çünkü sistemin soluna doğru, saat yönünün tersine doğru döndürüyor. O da 4 kilonewton, yine artı arada burada 4 kilonewton çarpı 2 metre. Mesafesi buraya 2 metre. Ama mesela buradaki yön şöyle olsaydı tam zıttında bu buradaki noktayı döndürmeyecekti. Zaten öyle şeylerimiz de var. Örneğin mesela buradaki AX gibi. Bu AX B'yi döndürmez. Çünkü herhangi bir kuvvet kolu yok. O yüzden onu momentte 0, yani kuvvet kolunu 0 kabul edersek 0 oluyor ve birbirini götürüyor zaten. Sonrasında AY'yi yazdığım zaman eksi olacak. AY çarpı 5 diyeceğim, eşittir 0. Çünkü kuvvet kolu 5 metre. Şimdi burayı da hesapladığım zaman şurası 8, şurası 25. Toplarsam 33 eder, eşittir 5AY. Bu da 6,6 eder AY. 6,6. Şimdi toplam Fy eşittir 0 diyebiliriz. 6,6 şu AY kuvveti artı BY artı 3,4 eşittir ne etti? 10 kilonewton. Zaten bunun tam zıttına gelen 10 kilonewtonluk bir yük vardı. Eksi 10 dersem 0. Sistem dengede. Zaten izostatikse böyle olması gerekiyor.
Bir de x toplam fx eşittir 0 diyeceğiz. Buradan baktığımız zaman ax eksi 4 kilonewton buradaki yönde ve şuradaki yönde eşittir 0. O zaman ax'imiz de 4 kilonewton olacak. Tabi burada karmaşık işlemler yaptık. Bunun düzgün halini bir sonraki slaytta göstereceğim. Bakın burada kuvvet kollarını, mesnet tepkilerinin hepsini indirgedim ve yazdım. Öncelikle ben böyle yaparım genelde. X yönünde bir denge var mı? Moment almam gerekiyor mu? İki tane denklem var mı? Ona bakarım. Yoksa toplam fx eşittir 0 yapıp buradan ax'i bulmuşum. Ax eşittir 4 kilonewton. Birimleri yazmayı unutmayın. Toplam MA şuraya göre moment almışım. MB de yapabilirsiniz, fark etmez. Momenti aldığım gibi aynı önceki gibi işte kuvvet çarpı kuvvet kolu, işte kuvvet çarpı kuvvet kolu, sonra kuvvet çarpı kuvvet. Burada yaptığınız işlem aslında bu kuvveti buraya taşıyorsunuz. Ama bu kuvveti buraya taşıdığınız zaman kuvvetle ve aynı zamanda moment de gelir. Buradaki kuvvetler gibi sadece kuvvetle gelmez bu noktaya. O yüzden moment dengesi çok önemli. Moment dengesini sağlamak zorunda. O yüzden bizim moment almamızın alırken oraya taşıdığımızdan oradaki oluşan momenti buluyoruz. İşte 10 çarpı 2,5 diyoruz ve diğer bütün bileşenleri yön kabulü çok önemli. Ben mesela burada yön kabulü olarak B'ye göre moment aldığımda A'ya göre pardon böyle pozitif kabul etmişim. Bunu yazın, hocanız da sizin hangi yönde pozitif kabul ettiğinizi bilsin. Bilmezse der ki ya bu ne yapmış. Bunun bir herhangi bir pozitif yön kabulü vesaire yok. Bu size bağlı. İsterseniz tam zıttını pozitif kabul edin. Ama genelde saat yönü pozitif olarak kabul edilir. Yani öyle tercih edilir. Saat yönü tersi ise eksi olarak. Saat yönümüz bu yönde. Saat yönü tersi ise tam zıttı. Yani veya buna baktığımız zaman bu şekilde tam zıttı. Bu pozitif, bu eksi olarak kabul edilir. B'ye göre moment aldık. 3,4 bulduk. A'ya göre, B'ye göre moment bulduk. 6,6 bulduk. Tabi burada ben işlemi bitirmişim. Bir de toplam Fy eşittir 0 yapmayı unutmadım. Bu da kontroldür aslında. Yani yaptığınız momentleri kontrol edersiniz. Mesela normalde burulma kuvvetlerini, momentlerini taşıyıp dağıtırken bile biz en son kontrol ederiz. Yani herhangi bir kolonda oluşan işte buradaki kuvveti, şurada kat kütlesinde oluşan bir kuvveti buraya dağıtırken veya bu şekilde dağıtırken bunlar buraya momentiyle giriyor. İşte kuvvetleri bulup ondan sonra momentlerini alıp yine kontrolünü yapıyoruz. O yüzden her işin başı burası.
Denge denklemlerini ve kontrolünü unutmuyoruz. Arkadaşlar bu örnek bu şekildeydi. Bir sonraki örnekte yine bunun benzeri örnekler çözeceğiz. Aynı şekilde moment diyagramları falan da olacak. Sırayla gideceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu notları benimle satın almak isterseniz bana ulaşabilirsiniz. Mail adresim zaten iletişim bilgilerinde var. Görüşmek üzere.